Say that I might blow. Got rich and I pay for your lipo.
Ya Seray nerede lan?
Person you is, yeah.
Yarram yalan mı söylüyorsun?
If you wanna open up a new salon, I still help pay for the.
Can merhaba.
Seray'la PK at, gel sonra İrem'le PK at.
Anlamadım.
Ne yapıyorsun dayı?
Arkadaşlar lütfen böyle şeyler yazmayın. Annesini dövdüyse kendinedir.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok?
İyiyim Can, teşekkür ederim senden.
İyi ya. Çişim geldi çok kötü ya. İşesem sorun olur mu senin için?
Uzakta yapabilirsin.
Teşekkürler. Çok anlayışlı bir kadınsın.
Şey, PK'yı kabul et bari, PK atalım ben kaçayım.
Ne PK'sı ya?
Normal PK istek attım.
Niye atacağız ki yani seninle PK? Anlamadım yani ben bu iş.
Oo, sen
Harbiden anlamadım yani. Nerede yaşıyorsun sen?
Bursa'da yaşıyorum Can sen.
Benim nerede yaşadığımı söylemeleri lazım şu an. Chat'e baksana.
Chat'te herkes berber yazıyor.
Serdar mı?
Amerika'da yaşıyorsun.
Ha. Ne alaka yani şimdi kardeşim bu konu?
Anlamadım.
Ne alaka bu konu diyorum. Bitmiyor ya. Niye böyle acaba?
Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar ekranı çiftler misiniz rica etsem?
<sighs> Osur ne oğlum ya?
Niye böyle bir şey yazıyorsunuz?
Osur ne dayı?
Naim neredesin Naim? Senin yorum atıyorsan görmüyorum.
Ya bu su niye çıkmıyor ya?
17 tane gül gelir mi?
Aslında var ya, işedikten sonra elini yıkamaman lazım. Niye biliyor musun? Çünkü çok temiz bir organ. Bizimki çok temiz beyler.
17 tane gül <laughs> gelmedi.
Bizimki temiz beyler. Bunlarınki pis ya. Ya ora kardeşim benim gözükmüyor, anladın mı? Benim gözükmüyor ora. Nefes alıyor, şey veriyor. Tepki var yani, hava var.
Naim neredesin Naim?
<clears throat> Sesimi kapattı benim. Aa yaş, rahatladım ya. Kanka benim sesi kapatamaz ya. O hatayı yapmamıştır bence.
Tuvaletten çıktım duyuyorum açtım sesini.
Niye kapattın benim sesimi sen?
Lavaboda olduğum için.
Yani hoş bir şey mi? Saygılı bir şey mi bu?
Arkadaşlar Can'ın ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Lütfen benim chatime böyle şeyler yazmayın.
Yok, saygılı bir şey mi bu kardeşim? Yani benim sesimi kapatıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun yani. Hoş bir şey mi bu?
Hiçbir şey yapmadım.
Kaybol lan, terk et lan burayı. Terk et burayı.
Hands on your knees, shake that drink, now shake that for me. Bend that over, let that breathe, shake that.